Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir burs başvurusuyla tekrardan karşınızdayım. Videomuzda Türkiye Üstün Zekalı ve Dahi Çocuklar Eğitim Vakfı'nın vermiş olduğu burs hakkında detaylı olarak sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Tabii öncesinde kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı istiyorum. Çünkü sesimizi ne kadar çok kitlelere duyurabilirsek bizler için o kadar faydalı olacaktır. Ve çevrenizde bursa başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız da bu videoları paylaşarak da onların burslardan haberdar olup yararlanmasını sağlamanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. İşlem takvimimiz hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Online başvurularımız 16 Ağustos itibariyle başladı. 26 Ağustos'a kadar devam edecektir. Bizler ilgili tarihler içerisinde online başvurumuzu birazdan belirteceğim işlemleri gerçekleştirerek yapabiliriz. Daha sonra ön başvurularımızın değerlendirilmesi olacak. Ağustos ayının 30'unda değerlendirmeler Eylül ayının 1'inde başlayacak. 5 Eylül'e kadar devam edecek ve sonuçlarımız 6-10 Eylül arasında ilan edilmiş olacak. Sonuçlar açıklandığı zaman da bizler gerekli duyurularımızı kanaldan yapacağız arkadaşlar. Bu nedenle abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz bu tür içeriklerden anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. Burs başvurularını paylaşıyoruz ve sonuçları da yakından takip ediyoruz. Umuyorum ki sesimize kulak verip de başvuru yapan arkadaşlarımızın sonucu olumlu olur. Kimler katılabilir diye sorduğumuz zaman Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak, adli sicilinizin temiz olması gerekiyor. Not ortalamanız 100 üzerinden 70 ya da 4 üzerinden 2,5 olması gerekiyor. Başka herhangi bir kurumdan burs alınmaması lazım. Özel ya da resmi kurumda çalışıyor olmak burs almanıza engeldir arkadaşlar. KYK kredisi alıyorsanız başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat KYK bursu alıyorsanız maalesef bu bursa başvuru yapamıyorsunuz. Talep edilen belgelere baktığımız zaman öğrenci belgesi, aile çalışanlarının maaş bordrosu, nüfus kayıt örneği, kazandı belgesi yani ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminde sonuç belgemizden bahsedilmekte. Ara sınıftaysanız da transkript belgesi yüklemeniz gerekecektir. Banka adı ve IBAN numarası, ayrıca vesikalık fotoğraf bizlerden talep edilen belgeler içerisinde yer almaktadır. Bu alanda burs başvuru beyan formu var. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıkladığınız zaman ilgili belgelere ulaşmış olacaksınız. Bizler bu belgeyi elle dolduracağız arkadaşlar. Taranarak başvuru formuna eklenmesi gerekecektir. Belge tarama nasıl yapılır? Bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Tekrardan ben açıklamaları bırakacağım. İlgili videoyu izleyerek belgeyi tarayarak sisteme yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu formun içerisinde hangi bilgiler yer almakta ben merak ediyorum diyen arkadaşlarımız için bizler ilgili alana tıklayalım. Burs talep bilgi formu karşımıza çıkacaktır. Bu alanda kişisel bilgilerimiz ve üniversite bilgilerimiz yer alıyor. Baktığımız zaman aile durumu ve gelir belgesiyle ilgili bilgiler sorulmakta. Bu alanda sorun yaşayacağınızı düşünmediğim için geçiyorum arkadaşlar. Diyelim ki herhangi bir problem yaşadınız. Yorumlar kısmında belirtin. Ben müsait oldukça ve gördükçe sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Başvuruda istenilen evraklardan bahsedilmiş. Herhangi bir problem yaşayacağımız alan bulunmuyor arkadaşlar. Başvuru sahibinin anne babanın adı, soyadı, belgeyi doldurduğumuz tarih ve imzalarını attıktan sonra belgemizi taratıyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi uygulamalı olarak yapmamız gereken işlemler nelerdir? Bu konu hakkında bilgi verelim. Adımızı soyadımızı yazıyoruz. Kullanmadığımız e-posta adresini kesinlikle sisteme işlemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki bilgilendirmeler e-posta ya da telefon yoluyla gerçekleştirilmekte. E-postamı, telefon numaramı yazdım. Okuduğum üniversiteyi, okuduğum bölümü, yaşadığım il ve ilçeyi belirtiyorum. Daha sonra yüklemem gereken belgeler var arkadaşlar. Misal öğrenci belgesini yükleyeceğiz diyelim. Belgelerin en fazla 15 MB olması gerekiyor. Diyelim ki 15 MB'dan daha fazla bir belge karşımıza çıktı. Ne yapacağız? İnternetten belge küçültme uygulamaları var. Belgemizi küçülteceğiz ve sisteme yükleyeceğiz arkadaşlar. Öğrenci belgesi alanına tıklayalım. Tabletlerinizde, bilgisayarlarınızda karşınıza çıkacaktır. İlgili alanı seçelim diyelim. Daha sonra aç ya da yükle dediğimiz zaman bu alanda öğrenci belgesi yüklenmiş olacaktır ve bu alanda X işareti değil de tik işaretinin olması gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda sizlere örnek teşkil etmesi açısından farklı bir belge yükledim. Aynı şey aile çalışanlarının maaş bordrosu için de geçerli. Diyelim ki anne babanız çalışmıyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? E-Devlet sistemi üzerinden çalışmadığına dair belgeleri temin ediyorsunuz. Diyelim ki E-Devletleri yok. Sigortadan gideceğiz, temin edeceğiz. Daha sonra belgeleri taratacağız ve sisteme yükleyeceğiz. Nüfus kayıt örneğini, kazandı belgesini, transkribi, vesikalık fotoğrafımızı ve burs başvuru formunu aynı şekilde yüklüyoruz arkadaşlar. Bu alanlar sizler için zorluk oluşturmayacaktır ve bizlerden IBAN numarası istenilmektedir. Herhangi bir banka belirtilmediği için adınıza açılmış olan bir banka hesabı varsa, IBAN numarası varsa bu alana doğru bir şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Annenizin ya da babanızın IBAN bilgisini kesinlikle sisteme işlemiyorsunuz. Çünkü problem yaşayabilirsiniz. Sizin adınıza açılmış bir IBAN numarasının olması gerekiyor. Diyelim ki tüm belgelerimi doldurdum. Daha sonra ben robot değilim diyeceğiz. Gönder butonuna tıkladıktan sonra işlemimizi halletmiş olacağız arkadaşlar. Umuyorum ki ihtiyacı olan arkadaşlarımızın sonucu olumlu olur. Bizler de elimizden geldiğince bu süreçte sizlere uygun olabilecek burs başvurularını paylaşmaya devam ederiz. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar gün içerisinde 3-4 tane video yükleyeceğimiz günler gelecek. YouTube genelde bildirimleri göndermeyecek. Bu nedenle açıklamalar kısmında Telegram grubumuz var. İlgili linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde Telegram grubumuza da üye olabilirsiniz. Çünkü orada da anlık paylaşım yaparak sizleri ilgilendiren konularda bilgi sahibi olmanızı sağlıyorum. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.